Fabrikalarda Türkiye'de 74 senesine nazaran bugün büyük bir artış kaydetmiştir ve fazlalaşmıştır fabrikalar. Her fabrika kendi kapasitesine göre bir mevsiminde deri almak için hücum ediyor. Hücum edince ben 100 lira veriyorum. Başka bir fabrikatör arkadaş veyahut derici arkadaş 105 lira veriyor. Bir rekabet doğuyor. Çünkü bunun arkası yok. Bir sezonluktur bu. Kiraz gibi gelip de geçer kuzu derisi. Bunun için bu kuzu derilerinde bir fiyat artışı oluyor. Ama Anadolu'nun kuzuları ve koyunları bu anlattığıma dahil değil. Anadolu kuzuları daha ucuz oluyor fiyatları. Mesela bir Anadolu kuzusu 100 lirayken bahsettiğim bir Trakya veyahut Marmara kuzusu 125 liraya gidiyor. Bu kuzu durumu böyle. Sonradan tabii fabrikalar bu kuzular bittikten sonra fiyatlar artıyor. Mecburi Anadolu kuzusundan kürk süet yapmak hasıl oluyor. O da Avrupa beğenmiyor. Tüyleri sert oluyor, seyrek oluyor. Avrupa için cazip değil ve ihracatçılar için de cazip olmuyor. Efendim bir de koyun derisinin sorunu var. Koyun derisi Et Balık Kurumu %20 nispetinde Türkiye'de koyunu kesiyor, kesim yapıyor. Bu koyun derilerini de ihracat kısıtlamasına rağmen pikle yapıyor. Yani yarı mamul ve Avrupa'ya satıyor. Bunları Avrupa'ya satmasa üçer bin, dörder bin, beşer bin partiler halinde piyasaya sürse, her esnaf, ufak ve büyük fabrikalar kendi kapasitelerine göre ihalelere girip bu malları alsalar, çünkü bu mallar Et Balık Kurumu'nun kestiği mallar çok kaliteli mallar. İşleseler zannımca bir deri bolluğu yapar. Bir sorun da Suriye'ye, İran'a canlı hayvan kaçakçılığı bu senelerdir konuşuluyor ve bir türlü bunun önüne geçilmiyor, geçemiyoruz, geçilmiyorlar, geçemiyorlar. Bunu Et Balık Kurumu böyle bu işe eğilse, et olaraktan bunları ihraç etse, derisi Türkiye'de kalacak. Yan ürünleri de Türkiye'de kalacak. Tabii biz de bu derileri kullanacağız. Türkiye'deki fabrikalar da rahat rahat çalışacaklar. Çünkü İran'da, Suriye zaten bu derileri onlar ziyan ediyorlar. İşleyemiyorlar. Bugün Türkiye'de birçok fabrika Avrupa'nın üstünde Daha iyi, daha kaliteli deri imal edebiliyoruz. Biz Avrupa'nın üstüne çıkmış durumdayız. Çünkü görüyorum Avrupa'dan gelen süyetleri, kürkleri, vidalaları, zikleri, bizimkiler bunlardan üstün. Çünkü bu el emeğinden olan bir iş. Bizde işçilik daha ucuz Avrupa'ya göre. Biz daha fazla çalıştığımız için Avrupalı gibi değil. Biz 10 saat, 12 saatte çalışıyoruz bu malları ürettiğimiz için. Onun için yani Avrupa'dan aşağı değiliz. Üstünüz bu malı işlemekte. Üstün olmasak Avrupalı bizim kara gözümüze, kara kaşımıza aşık olup da gelip bizden bu malları istemez. Bir ikinci sorun da bu canlı hayvanın yetiştiricilerine bir kredi tanımaları. Besiciye et balık kurumu veriyor. Fakat damızlık hayvan yetiştiricisine bir kredi tanımıyor. Halbuki bunun ilk damızlıkçı hayvanını yetiştirsin ki besiciye sonra geliyor. Bir de bu şap hastalığı, çiçek hastalığı, şarbon hastalığı gibi hastalıklar derileri mahvediyor. Bir de en büyük sorun ufak kuzu katliamının önüne geçilmesidir. 11-12 kiloluk kuzu kesiyorlar. Bunun ne etinden hayır geliyor, ne derisinden hayır geliyor. Bunu hükümet yasaklaması lazım. Böyle bir yasak var, kimse dinlemiyor.
Şimdi bu iki deri arasındaki farkı bize söyler misin?
Bu vaktinden önce kesilmiş kuzudur. Yani 11 kiloluk kuzu. Bu da vaktinde kesilmiş kuzudur. 30 kiloluk kuzu. Bundan ikisinin arasında gördüğünüz gibi büyük bir oran farkı var. Mesela örneğin bunda bir manto kesilmeye kalkınırsa bundan 8,5 deriden çıkan bir manto, bundan aynı de küçüklükteki deriden aynı manto 16-17 deri gider. İşte bu da memlekete büyük bir döviz kaybına sebep oluyor. Aynı zamanda bu daha büyüse daha faydalı olur ve etinden de faydalanılır.